Buyurun. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz yüz seksen iki sıra sayılı Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü arasındaki e, anlaşmanın kabul edilmesine dair e, tasarı üzerinde söz aldım. Birinci maddesi üzerinde söz aldım. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Bildiğiniz gibi epey bir zamandan beri uluslararası anlaşmalar görüşülüyor ve Cumhuriyet Halk Partisi de bu anlaşmaların iki yüze yakını bekliyor. Bir an evvel e, yasalaşması için elinden geleni yapıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Ben e, bu vesileyle birkaç konuya değinmek istiyorum değerli arkadaşlarım. Konulardan bir tanesi, elimde bir dosya var. Doktor, genç bir doktorla ilgili Asliye Meltem İlancıoğlu. Bu kadın kulak burun boğaz mütehassisi, genç bir uzman doktor, Aksaray Devlet Hastanesi'nde doktorluk yapıyor. Geçtiğimiz ay yirmi Şubat civarında hastaneden geliyor, polisler alıyor, e, emniyete götürüyorlar. Sen işte baylokçusun diye bir süre tutuluyor. Sorgulamalar yapılıyor. E, bu arada mahkemeye, e, işte sorgulamalardan sonra mahkemeye çıkıyor. Sorgulamalar esnasında çok enteresan bir şey oluyor. Telefonunu inceliyorlar. İşte e, ne var, gerçekten ByLock kullanmış mı, kullanmamış mı, örgütle ilgili bilgisi var mı, yok mu diye araştırma yapılıyor. E, kullandığına dair e, rapor elimde. E, herhangi bir ByLock e, programı olduğuna dair herhangi bir bulguya rastlanmıyor. Ama e, emniyetin yazdığı raporda enteresan şeyler var. Bunu paylaşmak istiyorum değerli arkadaşlarım. Diyor ki bu o, telefondan, internetten e, işte FETÖ yanlısı internet sitelerine gidip haberler okunmuş. FETÖ haberleri okunmuş. Bu arkadaş sosyal medyadan da Fuat Avni'yi izlemiş. Değerli arkadaşlar, Sayın Bostancı, siz de izlemişsinizdir Fuat Avni'yi çünkü çok heyecanlı şeyler yazıyordu. Sanıyorum Adalet ve Kalkınma Partisi grubunda takip etmeyen kimse yoktur o zaman. Şimdi bu arkadaşımız tutuklanmadı, işte denetimli bir şekilde serbest bırakıldı ama kanun hükmünde kararname ile Sayın Bostancı, değerli arkadaşlarım, bu genç uzman arkadaşımız memuriyetten uzaklaştırıldı. Bu bir örnek. Onlarca, yüzlerce, binlerce böyle örnek var. Şimdi siz diyorsunuz ki değerli arkadaşlarım, ya kuru ile yaşta yanar. Olur böyle şeyler. Olmaz. Yani bir tek insanı düşünün. Yani evet, on beş Temmuz'da çok ciddi, kanlı bir darbe teşebbüsü yaşadı Türkiye. Darbe yapanlar belli, bombalayanlar belli. Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi hayırcılar bombalamadı meclisi. Bombalananları biliyoruz. Bunlar da siz büyüttünüz, getirdiniz buraya. Bunu siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Bu suça karışanları, bu suça yardım ve yataklık yapanları yakalayın, tutuklayın, yargılayın, mahkum edin. Bu konuyla ilgili hiç kimse bir şey söylemiyor.
Ama bu insanlar bu kadar mağdur, bunlar size de geliyor, sadece bana gelmiyor ki. Size de geliyor. Bu kadar mağdur insanla ilgili bu kadar rahat olabilir mi insan? Değerli arkadaşlarım. Efendim kuru ile yaş da yanar, bazı yanlışlıklar yapılmış. Ya karpuz mu gidiyor yani? Arabada salatalıklar mı var? Bunlar insan. Bunlar sizin gibi bizim gibi hisseden, üzülen, çocukları olan, anneleri olan, babaları olan, bu, bu doktor han, hanım otuz yaşında bir geleceği olan insanlar ya. Bu insanlara nasıl böyle davranabiliyorsunuz? Yani bu ekip, bu Sayın Bakan nasıl bu noktaya geldiniz? Nasıl bu vicdanlarınızı söküp attınız ben anlayamıyorum. Niçin bir an evvel bu insanları mahkemelere çıkarmıyorsunuz? Niçin bu insanlara savunma hakkı vermiyorsunuz değerli arkadaşlarım? Nasıl bir vicdan kararması sizinki? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Yani yargısız inf- infaz. Bu insanlar yani insafsızlık, vicdansızlık, adaletsizlik ve günah günah değerli arkadaşlarım. Nasıl böyle bir şey yapıyorsunuz? Yani gerçekten Allah korkusu diye bir şey yok mu? Bize ulaşmamışsa ne olursa olsun nasıl diyebiliyorsunuz değerli arkadaşlarım? Ve ben şundan eminim. Gördüm defalarca birçok bürokrat, belki siyasetçi, belki bakan bilemiyorum. Kendisine bulaşmaması için insanları yakıyor. Çünkü kendisi geçmişte bu insanlarla düşüp kalk kalkmış, ilişkileri olmuş. Bunu herkes biliyor. Niçin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı hakkında bir işlem yapmıyorsunuz? Gazetelerde çarşaf çarşaf, yazanlar da sizin adamlarınız. Niçin milyon milyon üç yüz beş yüz milyon lira aktarıldı, bunlar şurada kullanılıyor diyor. Bu iddiaların hiçbir anlamı yok mu? Bu genç doktoru gece yarısı hastanede alıp karakola götüren Adalet ve Kalkınma Partililer, bunlardan hiçbir şekilde sorumluluğunuz yok mu? Bunu yapan, bunu yapan, bunu yapan İçişleri Bakanı ile ilgili de birkaç söz söyleyeceğim. Sayın Bakan'la ilgili birkaç söz söyleyeceğim. Sayın Bakan burada geçtiğimiz haftalarda kendisini eleştirdik. Ben eleştirmedim, bir arkadaşım eleştirdi. Ben de sosyal medyada o günlerde Mardin'de, Nusaybin'de ile ilgili çok sayıda spekülasyon vardı, haber vardı, iddia vardı. Dedim ki Sayın Bakanım, bu konuyla ilgili en çok devlet ve devletin terörle mücadelesi zafiyete uğruyor. Siz hükümet olarak orada ne olup bittiğini açıklamanız gerekiyor. Bir açıklama yapın. Trabzon'a gidiyor ve evet hayır kampanyasını açmış olduğu bir toplantıda bağırarak kabadayıca dayıca bir şekilde, mafyavari bir şekilde bizi tehdit ediyor. Bizi tehdit ediyor ve ne diyor biliyor musunuz sayın arkadaşlar? Kandil'e sorun, Kandil'e diyor. Kandil kim? Kandil sizin için meşru mu? İçişleri Bakanı'nın ortağı mı? Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım değerli arkadaşlarım. Türkiye Büyük Millet ve Türkiye milletinin temsilcisi olarak burada siyaset yapıyorum. Bir konuyla ilgili hak ihlalleri iddiası ile ilgili sorularımı Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanı'na sormayacağım da Kandil'e mi soracağım değerli arkadaşlarım? Böyle bir şey olabilir mi? Bu insan bu cesareti nereden alıyor?
Bu Sayın Bakan, Sayın Soylu bu cesareti nereden alıyor? Beni hedef gösterdi. Trabzon'a gitti ve dedi ki terör destekçisi olarak ilan etti beni ve bir milletvekili arkadaşımızı. Hedef gösterdi. Hedef gö- gö- gösterdi. Sen eğer yüreğin varsa Rize'ye gel dedi bana. Yüreğin varsa Rize'de siyaset yap dedi. İnsan utanır, sıkılır, sıkılır arkadaşlar. Buna siyasi ahlaksızlığın çok çok ötesinde bir şey, bir şey bu. Bu Sayın Bakan nasıl bir bakan? İçişleri Bakanı. Kimdir İçişleri Bakanı? Bütün yurttaşların can güvenliğiyle, güvenliğiyle sorumlu bir bakandır. Elbette milletvekili, e, milletvekilinin de can güvenliğiyle sorum, sorumludur. Utanmadan, sıkılmadan bir tane eveti iki yapmak için beni hedef gösteriyor. Gösteremez, buna gücü yetmez, kalibresi de yetmez. Ama bu yapılan şey doğru mu değerli arkadaşlarım? Bizim insan hakları savunuculuğumuzu sorguluyor. Sayın Bakan'a söyleyin, selam söyleyin. Belki de bu iletirsiniz. Biz insan hakları savunuculuğunu yaparken, bunun için bedel öderken bütün Türkiye'de ne yaptığımızı, ne yapmadığımızı bu millet biliyor. Adalet ve Kalkınma Partisi içindeki arkadaşlar da biliyor. Sayın Bakan gelsin, Adalet Partisi içi, Adalet ve Kalkınma Partisi içindeki arkadaşlara sorsun. Ben insan hakları savunucusu olarak geçmişte neler yaptığımı Sayın Bostancı'ya sorsun. Sayın Numan Kurtulmuş'a sorsun. Ama ben sizle bir sır paylaşayım. Bu Sayın Bakan bir partinin İstanbul İl Başkanı iken neler yaptığını da şimdi size buradan ifade ediyorum. İstanbul'daki taksi şoförlerinden sorun. Bir gün gelir herkes kim ne yaptı burada ortaya çıkar, herkesin yüzüne vururlar. Değerli arkadaşlarım, devlet yönetiyorsunuz devlet. Bu kadar olmaz. Bu kadar insafsızlık olmaz. Evet, bir anayasa değişikliği teklifi getirdiniz. Bu bize göre bir başkanlık sistemi değil. Kaldı ki biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, parlamenter demokratik sistemden yanayız. Ama demokratik başkanlık sistemleri de var dünyada, örnekleri var. Bunu getirseydiniz başka bir şekilde tartışır, tartışırdık. Teknik bir tartışma yapardık. Türkiye'ye parlamenter demokratik sistem mi uygun yoksa demokratik bir başkanlık sistemi mi uygun diye tartışırdık. Ama sizin getirmiş olduğunuz başkanlık sistemi falan değil ki. Netice itibariyle on sekiz madde ortada. Bunları millete konuşacağız, söyleyeceğiz. Nedir bu telaşınız arkadaşlar? Nedir? Saadet Partisi de hayır diyor. Bugün Büyük Birlik Partisi de hayır diyeceğini ilan etti. C H P hayır diyor. E FETÖ de hayır diyor. Efendim P K K da hayır diyor. Ne ilgisi var değerli arkadaşlarım onlarla? Ne, nasıl bir mantık? Nasıl bir gaddarlık? Nasıl bir insafsızlık değerli arkadaşlarım?
Nasıl siyaset yapıyorsunuz değerli, değerli arkadaşlarım ya? Peki on yedi Nisan'da evet ya da hayır çıktı. Bu ülkede biz olmayacak mıyız değerli arkadaşlarım? O Sinop'taki arkadaşınız gibi bizi hendeklere götürüp kurşunlayacak mısınız değerli arkadaşlarım? Hayır diyenler eğer evet çıkarsa olmayacak böyle bir şey. Hepimiz bu ülkede yaşayacağız. O zaman on yedi Nisan'da hepimizin bu ülkede yaşayacağını dikkate alarak insaflı olun arkadaşlar. Bu yaptığınız, bu yaptığınız doğru değil. Sizi uyarıyoruz değerli arkadaşlarım, uyarıyoruz. Saygılarımla.